Aleykümselam Kuveyt. Hoş geldin kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Günaydınlarınız olsun. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Evet sen nasılsın kardeşim? Nasıl gidiyor hayat? Merhaba arkadaşlar. Teşekkürler EFS kardeşim. Arkadaşlar günlük 220 saat izlenme ulaştık. Günlük 50.000 horse. Bu daha da büyüyecek. Gösterimdeyiz. Yalnız sizlerden tek isteğim şu uzun videoları artık izleyip desteklerseniz daha profesyonele geçeceğiz. Kanal hızlı bir şekilde büyüyor. Yalnız sizlerden istirhamımız daha uzun videolara destek verin. Geçmiş olsun güzel kardeşim. Allah şifa versin. Hep sağlık sorunlarıyla uğraşıyoruz. Ben de zor toparladım kendimi zaten. Allah şifa versin hastaların hepsine. Arkadaşlar iyi beslenemiyoruz. Düzenli bir hayatımız yok. Hepimizin hayat kaygısı var. Bu bende dahil. Hepimiz sıkıntıdayız. Avrupa'ya götürseler beni madalya takarlar. Bizim ülkemizde sürünüyoruz. Maalesef hayat bu. Elimizden her iş geliyor.
Maalesef yaşadığımız hayatta sıkıntı çekiyoruz. Genç yaştan beri genç yaştan beri hala sıkıntı çekiyoruz. Hala hiçbir şeyin düzeldiği yok. Allah'tan YouTube'da bir şekilde gidiyoruz yani kör topal. Allah'tan YouTube'da başardık da öyle yürüteceğiz işleri. Yoksa Türkiye'deki çalışma koşullarına kalmış olsak duman olup gitmiştik. Yani kaynakçılık var, kaportacılık var, boyacılık var. Otomotiv sektöründe her türlü araba elimden gelir, geçer. Ama mesleğimi yapmıyorum. Niye? Dedikodu, şikayet, sıkıntı, haidincilik olmadı mı? Bitmedi micilik, bitmedi micilik. Yani kamyonu tırı da ben yapıyorum. Taksiyi de ben yapıyorum. Hepsinde başarılı bir ustayım ama mesleğimi yapmıyorum. Maalesef. Rezillik. Rezillik kardeşim. Türkiye'de hayat şartları, çalışma şartları rezillik. Kamyonu da tırı da kaportasını yapmasını biliyor. Her türlü aracın da kaportasını, sökmesini, takmasını biliyor. Benim gibi adam bulunmaz Hint kumaşı. Ama maalesef bizim ülkemizde dedikodu olduğu için mesleğimi yapmıyorum. Çekememezlik, fesatlık olduğu için mesleğimi yapmıyorum. Altı parmağımla çocuk yaştan beri, 16 yaşımdan beri ustayım ben. Bak 41 yaşına gelmişiz. Hala, hala daha hiçbir şeyin düzelmiş olduğu yok. Hep bugün yarın düzelecek ümidiyle. Yeni bir işe başladık. Burada da neler yapabileceğim bakacağım, deneyeceğim. Hep deneme tahtası olduk yani. Hep deniyoruz hayatta bir şeyleri. Ama sıkıntı yok. Önemli olan mücadele etmek. Bak saçlarım sakallarım vardı. 6, 7, 8 sene. Benim bir tane saçımda sakalımda bırak, saçımda ak yoktu bir tane. Tamam yaşımıza göre iyiyiz ama beyin olarak bitirdiler bizi. Önemli olan da o beyin. İnsanı her şekilde yönlendirecek olan beynin arkadaşlar. Fiziki. Yani fiziki yapın, beyin. Başka bir şey. Yönlenmek için beyin lazım. Çalışmak için vücut lazım. Beyni bitirirsen vücut ne işe yarayacak? Vücudu bitirirsen beyin ne işe yarayacak? Yani böyle böyle sorunlar, sıkıntılar. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu saatten sonra tabii ki dünyada huzur yok. Tabii şimdi bugün hep de Türkiye'ye bağlamayalım bazı şeyleri. Maalesef dünya karışık yani. Hep de Türkiye'mizde şey yok. Ben isterim ki herkes bir şeylerden nasiplensin, herkese yol gösterelim, yön gösterelim, yardımcı olalım. Yani biz düşmüşü kaldırmazsak nasıl ilerleyeceğiz arkadaşlar? Biz yıkılmış adamı diriltmezsek, yıkılmış adama sahip çıkmazsak bu ülke nasıl düzelecek? Ha, devlet tabii ki destek olacak. Destek olacak da inşallah garibanı kaldırma projeleri yaparlar. Yani 30 yaş. 41 yaşındayız. Yani bizim hiç mi denk gelmeyecek? Hastaneye gireceksin 35 yaş. Devlet dairesine gireceksin 30 yaş. Misal örnek konuşuyorum. Yani <clears throat> bekçi olacaksın yaş. Güvenlik olacaksın yaş. Veya lise mezunu bilmem ne. Ya bize hiç mi şans tanınmayacak bu hayatta yani? Her şey nasip diyoruz ama bu ülkenin bir şekilde gelişip eğitim sisteminin düzelip insanlara faydalı bir şeyler olması gerekiyor. Yani bunu hükümet yapacak yani. İnşallah düzelir. Ümidim yok ama artık ümidim yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde ümidim yok. Çünkü kaç yaşından beri bu ülkenin düzelmesini bekliyoruz. Ya depremler, savaşlar, bilmem neler. Tabii sıkıntı yok da. İnşallah düzelir. Ümidim kalmadı ama inşallah düzelir. Öyle ümit ediyoruz. Yani yazık şu ülkemizdeki insanlarımıza yazık. Gençlerimize yazık. Herkesin hayat kaygısı var. Benim bile hayat kaygım var şu an. Yani YouTuber'ım tamam. Yani bu halk, insanlarımız aç açık kaldığı zaman ben de üzülüyorum. Yani gençlerimiz işsiz sapsız niye? Bu sisteme bir düzen vermeleri lazım. Artık herkes çalışmadan para kazanmaya uğraşıyor. Ya yarın fişi çekerlerse ne olacak arkadaşlar? Bu internetleri kapatırlarsa ne olacak? Dünya savaşları çıkarsa ne olacak? Herkes TikToker, YouTuber. Tamam ben YouTuber'ım ama bir mesleğim var en azından. En azından bir mesleğim var yani. En azından hayatta bir şey olamasam da en azından bir yerlerde bir iş yaparım yani bir şekilde. Ama inşallah diyoruz ki gençlerimizi düzeltmek lazım. İnsanlara yön göstermek lazım. İnsanlar yönetilmeye şey yani sistem olarak yönetilmeye toparlayamıyorum. Yani yönlenmeye şey meyilli. İnsanlar yönlenmeye, yönlendirilmeye meyilli. Bunu da çok iyi biliyorlar da işlerine gelmiyor. Bazı insanlara, bazı şahısların, bazı kişilerin, siz anlıyorsunuz benim ne anlatmak istediğimizi, işlerine gelmiyor. Çünkü herkesin gözü açılırsa ne olur? Düzen olmaz. Sistemde birileri üst düzeyde duracak ki birileri de o döngünün içerisinde dönecek yani. Nasip kısmet olursa, hızlı bir şekilde büyürse kanalımız, zaten çoğu öğrencimize nasip olursa yardımcı olmaya çalışacağız. Elimizin geldiği, dilimizin döndüğü kadar. Niyetimiz bu. Belki ilerleyen zamanlarda daha böyle güzel işlerde, güzel yerlerde oluruz inşallah.
Aynen öyle kardeşim. HPS. Kardeşim zengin her zaman zengin olsun. Sorun yok. Ama şu yani düşmüşlere de bir yardımcı olmaları gerekiyor. İnsanlar birey bir şey yapamazsa çoğul bir şey yapabilsinler. En azından birlik beraberlik olsun. En azından iş sahaları kurulsun. Daha büyük sanayiler kurulsun. Daha böyle insanlara istihdam edecek iş yerleri olsun. Büyüsün ülkemiz ya, niye büyümesin? Yani ben o kadar insanlara arkadaşlar o kadar seven bir insanım ki yani insanların kötü olduğunu da bilsem gene de seviyorum. Yani bu insanların sonu ne olacak arkadaşlar? Tamam savaşlar var, depremler var, seller var, afetler var. Her şey var. Tamam ama buna bir düzen getirilmesi lazım. Buna bir önlem alınması lazım. Baştaki akıllı insanlarımızın uyumaması lazım. İşine gelmesi lazım bazı şeylerin. Bizden zeki insanlarımız var. Başımızda çok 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 zeki insanlarımız var. Akıllı insanlarımız var yani. Hadi biz sistemin içerisinde küçük yerlerde oynuyoruz. Bizim tepemizde büyük büyük işlerde, büyük büyük şeylerde oynayan insanlarımız var. Yani bu adamlar saf değil ki. Bu adamlar her şeyi biliyor, görüyor. Yani her şeye bir ayar vermeleri lazım. Bugün ben bunları düşünebiliyorsam benim en üst düzeyimdeki insanlar, bu sistemi döndüren insanlar bizden daha zeki insanlar arkadaşlar. Daha kafası çalışan insanlar. Yani bunlara bir çare bulmaları lazım. Yani bugün paramız hiçbir değeri kalmamış. 1000 dolar 35 bin TL yaparsa, 2000 dolar 70 bin TL yaparsa sen asgari ücret deyip 30 bin lira maaşla dönemezsin aga bu ülkenin içerisinde. Bunu ben biliyorsam başımızdaki insanların da bu sorumluluk altında bunların bir çözümünü, çaresini bulmaları lazım ya. Yazık günah bu insanlarımız. En azından tabii destek vereceklerdir illaki. Onların da planları, projeleri tabii ki vardır da. İnşallah iyi olacak ümidiyle mücadelemizi biz yapıyoruz ama pek de ümitli değilim bu saatten sonra ya. Hiç ümitli değilim de. Gene bir ümit diyoruz işte. Allah'tan ümit kesilmez. Yaşadığımız sürece bir şeylere çözüm bulmak zorundayız. Öyle veya böyle. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Okulda soruyorum. Okullardaki sistemlerin bile değişmesi lazım. Öğrencilerimize daha değişik Mesela sanal kumarın, uyuşturucunun kısa not dersleri olması lazım. İnternet zararlarının öğrencilere aşılanması lazım. En büyük tehlike bugün internet ve sanal bağımlılık, uyuşturucu. Bunları okullarda kısa kısa not dersler verilmesi lazım. İnsanları bilinçleştirmek lazım. İnsanlar artık hep şeye yöneliyorlar. Görüyoruz, yaşıyoruz. Sokaklarda insanları görüyoruz, geziyoruz, duyuyoruz, duyumlar alıyoruz. Bunu devlet tabii ki biliyor, önlemini almaya çalışıyor ama işte herkes vicdanının polisi olması lazım arkadaşlar. Yani böyle şeyler olduğu zaman, duyduğunuz zaman ihbar etmeniz gerekiyor. Devletimize, milletimize her zaman sahip çıkmamız gerekiyor. İnsanlarımız artık gerçekten hayattan ümitlerini kesiyorlar ama inşallah devlet tarafından bu olaylar inşallah toparlanır ya. Üzülüyorum insanlarımızın böyle yıkılmasına, düşmesine üzülüyorum ama tabii devlet politikaları inşallah bunlara bir çözüm bulur. İnşallah iyi olur Türkiye'de her şey. Yani biraz zorlu süreçler hepimiz atlatıyoruz ama hani inşallah düzelir ya. İnşallah zorlu günler atlatılır hep birlikte. İnşallah herkesin işi gücü olur. İşsiz kalmak çok zor arkadaşlar. İşsiz kalmak, işi olmamak, çalışamamak, düzenli bir işin olmaması o kadar kötü ki. İnanın 3 aydan beri çalışamıyorum. Ha, biraz benim şeyliğimden sıkıntı yok. Biraz sağlık sorunlarımdan sıkıntı yok. Bir şekilde mesleğimiz var. Bir şekilde bir yerlerde bir uğraşımız olacak. Düzelteceğiz. Toparlayacağız kendimizi. Mazlumları gözeteceğiz arkadaşlar. Düşmüşe yardımcı olacağız. İnsanlarımıza yardımcı olacağız. Din kardeşiyiz hep beraber. Müslümanız elhamdülillah. Ama birbirimize düşeni kaldırmakla yürüyeceğiz arkadaşlar. Yolumuza düşeni, eyvallah parlasın, teşekkürler. Düşeni kaldırarak yolumuza gideceğiz arkadaşlar. Düşmüşe bir tekme de biz vurmayacağız. Yıkılmışa, yetime, fakire bir tekme de biz vurmayacağız. Elimizden geldiği kadar destek olacağız. Türkiye bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu şekilde büyüyecek. Herkes bazı kültürünü unuttu. Yani siz hiçbir zaman göremezsiniz hiçbir Yahudi'de fakir, neden? Çünkü onlar kim durumu düşkünse ona destek oluyorlar, onu kalkındırıyorlar. Aslında bizim kültürümüzdü bu işte. Bu kültürü bize unutturdular arkadaşlar. Yeniden dirileceğiz. Yeniden bir şeylere sahip çıkacağız. Yeniden bir şeyleri başarmak için mücadele edeceğiz. Bunun farkında olacağız. Bunu insanlarımıza aşılayacağız arkadaşlar tekrardan. Düşmüşü kalkındırmak zorundayız. Hep sistem birbirine bağlı çünkü.
Dünya sistemi arkadaşlar hep birbirine bağlantılı. Günaydın Barlas'ın. Sen de mi çalışıyorsun? Aynen aynen. Ya bunu tekrardan herkes önce kendini düzeltecek. Ondan sonra önce biz kendimizi düzelteceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş arkadaşlar, acelemiz yok. Nasıl olsa bu dünyanın çarkı bir şekilde dönecek. Ha ben olmuşum, ha bir başkası, ha ötekisi, ha berikisi. Herkes önce kendini düzelttikten sonra zaten herkes neyin ne olduğunu bilincinde olduktan sonra yavaş yavaş insanlar zaten düzelir. Üzülüyorum ya insanların yani, hadi benim mesleğim vardı, işsiz kaldık, o oldu, bu oldu, sıkıntı yok. Ben bir şekilde işimi yüz giderim, hamallık yaparım, gene çalışırım. Allah'a çok şükür o kadar ölmedik. Ama olay bu değil. Olay bu değil bizim ülkemizde. Bizim ülkemizde insanlar tabii ki herkes geçim derdinde, herkes sıkıntıda. Bugünlerde daha çok sıkıntılardayız. Ama dilerim ki devlet buna bir illaki bir sistem uyduracaktır. İnşallah bir nefes aldıracaktır halkına diye düşünüyorum ben. Çünkü o şekilde olması daha iyi arkadaşlar. Görüşürüz. Canlı yayınımız burada sona erdi. Akşam açabilirsek gene canlı yayınımızda görüşürüz. İlerleyen saatlerde de açarsam görüşürüz Barlas.